Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da harika iade fırsatı ne zaman gelir tahmini bir şekilde verilerde bulunacağım. Ve bir iki konuya değineceğim. Önemli olan bir iki konuda değinmelerde bulunacağım. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bunları yapmanız çok önemli. 3000 aboneye giden yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. 3000 aboneye özel bir tane RP çekilişi yapacağım. Bunun için bana fayda sağlarsanız sevinirim. Şimdi birinci olarak birinci parantezimizi açalım. Geçenki videoda, bu tamamen benim tahminimdir. Sadece akıl yürütmemle yaptığım bir şey. Düşük bir ihtimal. Belki de öngördüm. Bilmiyorum ama geçenki videoda bahsettiğim bir tane X-Suit vardı. Firavun'la gelecek olan bir X-Suit'ten bahsediyordum bakın. Siz de izlemediyseniz hemen gidip izleyin o videoyu da. Bundan sonra hemen onu izleyin. Firavun'un geleceğini söylemiştim. O Firavun'un yanında belki bir ihtimalle Çin PUBG'ye gelen bir tane Mumya X-Suit vardı. Benim bir tahminim var bu konuda. Yani bunu köşeye bir yere not alalım. Gelirse kain diyebilirsiniz. Yani düşük bir ihtimal. Şimdi ikinci kısma gelirsek şurada bir etkinlik geldi arkadaşlar. Ön sipariş etkinliği diye. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir etkinlik var. Burada 40 puana bir tane kırmızı alıyoruz. Normalde 50 puana bir kırmızı alırken bir sonraki etkinliği, şu anki etkinliğin 40 puanıyla bir sonraki etkinliğin bir yıldızını almış oluyorsunuz. Yani bir tane 50'liğini almış oluyorsunuz. 10 puan kâra geçiyorsunuz. Peki abi bende boya fırçası var derseniz ne yapacaksınız? Hemen buradan nihaiye tıklıyorsunuz. Nihai açılsın hemen. Bakın etkinlik dükkanına geldiniz ya, aşağıda boya fırçasıyla 50 puan alıyorsunuz. Bu 50 puanı aldınız. 10 puan arttı. Ne yapıyorsunuz bu 10 puanı? Hemen size neye harcayacağınızı da göstereyim. Modifikasyon parçası. 5 tane modifikasyon parçasını 5 tanesini bir modifikasyon parçası alıyorsunuz. O 3 takasın 3'ünü de gerçekleştirdiğiniz zaman 6 tane modifikasyon parçası bedava bir şekilde almış oluyorsunuz buradan. Yani bedava 6 tane modifikasyon alıyorsunuz. Bu nihaiyi beğenmediniz veya şimdi açıp bir sonraki nihai direkt nihai almaya yönelik yapabilirsiniz. Veya diyelim ki sizde 5 tane boya vardır. İşte bir de 30 tane şu soldakinden vardır. Siz her gün günlüğe vuruyorsunuzdur artık geriye kalanlarla. Bir sonraki nihaide de değerlendirebilirsiniz bu puanlarınızı buradan çevirerekten. Yani çok kolaylık sağlıyor aslında baktığınız zaman. Şimdi bir konuya daha değinelim. Etkinlikler kısmında oyun alanı kısmı var, tamam mı? Biraz fazla bilgi gösteriyorum ama bu video biraz dolu dolu olmasını istiyorum. Bakın takas kodu kısmına buraya takas kodlarının hepsini veriyorum. 2025 2025. Bu zaten kullanılmış diyor ben kullandığım için. New Year.
Üçüncüsü ise sevdiğiniz büyük bir YouTuber. Ben Vural yazacağım. Buradan bu üç kodunda girdiğiniz zaman oradan öğelerinizi alabilirsiniz. Buradan da hatta bakın buradan kırmızı kristal alabiliyorsunuz. Veya burada puanlar toplayabiliyorsunuz. Bunları görüyorsunuz zaten. Kırmızı kristal alıyorsunuz 21 gün girişte. Şu ana kadar giriş yapmadıysanız maalesef ki bunlardan yararlanamazsınız. Şimdi videomuzun esas konusu olan harika iade fırsatı ne zaman gelir onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar harika iade fırsatı satın alma hediyesi gibi değil. Baştan onu söyleyeyim. Yani burada vereceğim bilgiler kesinlikle barındırmamaktadır. Ben daha önceki geldiği zamanlardan bunlara göre yorumlar yapıyorum. Bunları not alıyorum. Ben de böyle bir not defterini aldım hepsinin tarihlerini. Alt alta bakıyorum, şu tarihte olabilir, şu tarihte olabilir, şunlar da olamaz diyorum. Ve buna göre bir değerlendirmede bulunuyorum. Her neyse ben birinci tarihimi vereceğim. Bu ayın 23'ü ile 23'ü 24'ü arası bir tarih vereceğim ama bunu çok düşük ihtimal düşünüyorum. Yani 23-24'te belki bir ihtimal gelebilir. Daha önce bu zamanlarda geldi. 1-2 kere olmuş. Ama ben düşük görüyorum açıkçası 23-24'ü olmasını. Bir sonraki tarihimize gelecek olursak da şimdi ay başlarında harika iade satın alma hediyesi bir yükselme oluyor. Ama ben direkt ayın 1'i 2'si değil de 5'i ile işte 10'u falan arası diyebilirim. Bu tarihlerde ortalamanın biraz altı. O değerlendirmede bulunabilirsiniz. Bu tarihlerde gelmezse ortalama veya ortalamanın altı. Minik bir altı ama. Şimdi 3. tarihimizi verecek olursak da 10 ile 20'si arası bu tarihler en yüksek ve ortalamanın çok üstünde, yani en yükseğe yakın bir düzeyde bir tarihten bahsediyorum. 10 ile 20'si arası gelme ihtimali bayağı bayağı yüksek. Çünkü hep bu tarihlerde geliyor yaklaşık olarak. Devamında gelecek olursak 20'sinden sonra falan o zamana kadar sarkacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü çok uzatmış olurlar. Yapmadıkları oldu. Direkt bu ay yani gelecek ayın gelmeme ihtimali diye bir ihtimal var. Ama bunu çok nadiren yaptığı bir durum yani. Önümüzdeki ay gelmeme ihtimali de söz konusu. Ama ben böyle düşünmüyorum. Böyle olacağını düşünmüyorum yani. Bence böyle bir şey yapmaz. 10 ile 20'si arası yüksek bir ihtimal getirir diye düşünüyorum bence. Şimdi anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilir. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go.
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.